Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Bunu sormayacağım.
Şimdi e,
Bunlar seninle röportaj yapsın.
<laughs> Tamam abi, sıkıntı yok.
cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi Gaziantep'teyiz. Şimdi Yunus abimiz çok güzel bir işletme açıyor. Otantik at çiftliği. At üzerine her şey var, değil mi?
Evet.
Kahvaltı yapabileceğiniz güzel bir alan. Bunun dışında at binebileceğiniz güzel bir alana sahip.
E, safari eğitimi vereceğiz. İnsanlara ders veriyoruz.
Safari eğitimi.
Yani at binicilik dersi veriyoruz.
Çok iyi.
E, eğitimler veriyoruz. İşte şahlanma eğitimi, binicilik eğitimi vesaire, e, safari eğitimi. Hepsini biz eğitimlerini veriyoruz. Ekstrasında hafta sonları kahvaltı e, vereceğiz.
Biraz abiye çevireyim az. Ha, sen devam et abi.
Yani kahvaltı vermeyi düşünüyoruz. Onun dışında e, yani talebe göre değiştirebiliriz. Yani biz e, müşteri ne isterse biz ona göre yön değiştirebiliriz.
Ha.
Mesela şu anda pansiyon çok gündemde. Herkes pansiyon var mı diye soruyor.
Aynen abi ya. Öyle Antep'te öyle büyük bir eksiklik var.
Evet. Pansiyon da yukarıya büyük bir hara yaptırıyoruz şu an inşaatta.
Oo, çok güzel.
Hani o yeşil darab olan, mavi darab olan yer şu an hara olacak. Oraya da en aşağı yirmi tane at sığdırabiliriz. Orayı hara olarak kullanacağız.
Çok iyi.
Orada da pansiyon atlarını kullanabiliriz yani pansiyon atları için.
Cafer, tüy senin sesine tüküreyim.
Onun dışında bizim şu yukarıda mesela e, şark köşeli odamız var.
Biraz höska höska.
Birazdan müsait olduğumuzda yukarı çıkarız.
Çok iyi.
Orada da mesela doğum günü partisi, içki kesinlikle yok. İçki düşünmüyoruz, evet.
Çok iyi, çok güzel.
Ama içkisiz olarak mesela doğum günü partisi, aile toplantısı yapmak isteyenlere orada elli altmış kişinin rahat sığabileceği şark köşeli, manzarası güzel, açık alana bakan yerimiz var. Orada da saatlik kiralama gibi şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Vallahi mükemmel. İnan var ya şu an heyecanla tam şey gününü bekliyorum.
Aynen.
Çünkü birçok organizasyon mevcut.
Evet, yani birçok oran, mesela doğum günü partisi olur. Burada mesela açık alanda çimler üzerinde şimdi biz buralara hobi devleri yapmayı düşünüyoruz.
Abi vallahi şahane. Yani ben sırf şu kahvaltı için, şu çünkü doğa şimdi birazdan arkadaşlar size etrafı ortamı göstereceğim.
Aynen. Evet.
Sırf kahvaltı ve bu at için yok mu?
Evet.
İnan var ya çok güzel olur.
Şu anda Antep'te bunun eksikliği var. Yani Antep'te at çiftliği yok.
Abi büyük bir
Sadece kapalı alanlarda böyle çok kısıtlı insanları böyle zoraki bindiriyormuş gibi yapan yerler var.
öyle öyle.
Biz o, onları daha çok özgür, hani atların ruhunda özgürlük olduğu için biz de insanlara özgürlük ruhunu tattıralım diye böyle bir şey düşündük.
Aynen.
Vallahi mükemmel.
Bence daha da güzel bir yol alacağımızı düşünüyorum. Çünkü biz açarken iki atla başladık.
<laughs>
Böyle bir talebin olacağını düşünmüyorduk. üç haftadır hizmet veriyoruz ve üçüncü haftada müşteri dört beş katı kitleye ulaştı.
Çok iyi. Vallahi ne güzel.
İnsanların böyle bir eksikliği varmış gerçekten.
Abi hem eksik var hem de şu ortamda, yani şu manzarada, şu ortamda onu görmek, şey yapmak daha da farklı olacak.
Evet. Aynen. İnsanlar kahvaltı yaparken çocuklarını biz ata bindiriyor olacağız. Ya da aileler biliyorsa aile boyu safariye çıkaracağız.
Çok iyi. Açılış günü ne zaman abi?
Yani biz bunu baharda açılış yapacağız. Şu anda sadece reklam amaçlı insanlar hani tanısın, görsün, gezmek isteyen gelip gezebilir.
Baharda açılacak. Aynen. Çok iyi.
Her, cumartesi ve pazar günleri hizmet veriyoruz şu anda. Hafta içine dönmedik. Çünkü kış ayı, yağmur, yağış.
Burcun neresi olarak geçiyor abi? Burç.
Burç'tan Akpınar yolu üzerinde. Şimdi tabelalarımız hazır. Şurada köşede duruyor.
Ha, yönlendirmeler mevcut.
Evet, yönlendirmeler mevcut.
Burç, Akpınar.
Burç'tan geçince Akpınar yoluna tabela dönüyor. Zaten Akpınar yolu üzerinde hemen iki yüz metre ileride sağda. O şekilde tarif edeyim. Zaten Instagram adresimiz var.
Çok iyi.
E, TikTok adresimiz var. Barut Doru diye geçiyor. O şekilde oradan da takip edebilirsiniz.
Ben onları şimdi alta bırakıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Oradan takip etmek isteyenler takip edebilir.
Bu şekilde hizmet vereceğiz. İsterseniz atlarımızın yanına gidelim bir.
He, birazdan geçelim atlara da bakalım abi.
Tamam. Tamam abi.
Getir. Şimdi atımızın yanına geldik. İlk Apopis kardeşimiz deneyecek. Bu da Eczacıbaşı. Ee,
Kardeşim şimdi ata soldan binilir, soldan inilir. Neden? Çünkü e, Osmanlı zamanında hep kılıcı sol tarafa taktıkları için.
ha, mantık o.
Mantık o. Şimdi sen ayağını buradan atıyorsun, kılıç bu tarafta kalıyor. Binerken döndüğü zaman takılma veya düşme olasılığı.
Ha.
Atlarda da psikoloji yer edindiği için sağdan atlayınca sanki at üzerinden bir şey düşmüş gibi panik haline alabiliyor. O yüzden soldan binilip, evet.
Ha, bak ince bir detay. Herkes biliyor soldan ama niye soldan?
Niye soldan? Evet.
Cafer de bilmiyordu. Öğrendi Cafer.
Ben... Mesela binerken dizgini tutman gerekiyor. Yeleğiyle beraber tutman gerekiyor. Çünkü at sana dönebilir. Her atın huyu bir değil. Üzengi ayağının altına alıyorsun abi. Eğerden destek alarak direkt biniyorsun.
Bu şekilde biniyoruz.
Bu şekilde biniyorsun.
Vallahi ne güzel bak, temiz bir biniş.
Aynen.
Biz binerken <laughs>
Mesela şahlanmak istiyorsun. Ata böyle şahlandırmaya istiyorsun.
İyi bir video abi bunu.
Böyle çekiyorsun.
Oho. Abi çok iyi.
Bu şekilde şahlandırabilirsin.
Bu atımız ne? Irkı ne?
Akgel bu Arap atı.
Arap atı. Kaç yaşında?
Akgel bu şu anda sekiz buçuk yaşında. dokuza girmek üzere.
Abi Cidagosu da bayağı yüksek. bir yetmiş var mı?
Evet. bir yetmiş falan.
Bak bir yetmiş hep iyi tutturuyorum.
Ha gel.
Maşallah.
Kalk oğlum. Kalk. Bu şekilde şahlandırabiliyorsun.
Oho. Tabii atın bu eğitimi biliyor olması gerek değil mi?
Evet.
Her at şahlanmıyor.
Her at şahlanma yapmaz. Her at da bunu yapamazsın.
Ben yüzde bir can versem telefonu.
Sen bilmiyorsundur. At bilmiyordur. Geriye düşme olur. Çok büyük riskleri var.
Ha.
O şekilde.
Yani onu bir dengede tutmak lazım.
Evet. Dengeyi sağlamak lazım. Gel kardeşim bin sen de.
Apo biz seni alalım. Dördüncü Amonhotep biniyor.
Şimdi önce dizginden tut istersen.
Dizgini de eline al ki at sana dönmesin. Eğerden tut.
Cafer destek ver.
Bana ne?
Evet. Tamam.
Bismillah.
Ayak üzengileriyle topukla yardım ederek, şimdi atımızda şahlanma eğitimi olduğu için durduğu zaman çok gemi çekmeyeceksin. Hafif serbest bırakacaksın atı.
Cinnoko olursun yoksa uçarsın bak.
Aynen. Topuklayarak, dehleyerek böyle hafif. Gel oğlum. Çok çekme, hayır. Şahlanma yapar. Gemi çok çekmeyecek. Bu şekilde. O zaten benim peşimden geliyor.
Tapu beni.
Evet.
Abi oğlum at geldi.
Tamam.
Şu an bak at ne kadar temiz, ahlaklı bir at. Düşün üstündeki acemi ama at bak çok profesyonel bir şekilde gidiyor. Şimdi at ahlaklı olmasa Cafer üstündeki biniciyi atardı.
Tabii.
Tızani.
Atın ahlakından çok üstünde oturan da ahlaklı olması lazım arkadaşlar.
<laughs> Üstündeki peki ah- ahlaklı mı?
Evet, çok ahlaklı çocuk.
<laughs>
Çünkü atlar diyorlar.
At hırsızı gibi oturmuş.
Senin ayağını üzengiye attığından itibaren senin acemi olup olmadığını biliyor. Şimdi insanların şah damarları mesela buradan ayak üzerinden şah damarı geçiyor. Sen eczacısın, daha iyi bilirsin.
Abi sen durdun, o da durdu.
Gel. O bana uyar, gel. Çok çekme. Ayağınla topuk vur. Gel.
Lan lan lan.
Şimdi şah damarın burada olduğu için sen adrenalini yükselttiğinde at senin titremeni, dizgini tuttuğunda elinin titremeni kadar alır o. Bütün senin vücut nabzını aldığı için sen adrenalini yükselttiğinde at da gerginlik sağlar.
Vallahi Yunus abi helal olsun. Çok ince pratik altın bilgiler veriyorsun vallahi bak.
Yani eğer sen gerginlik sağladığın zaman kendini motive edemediğin sürece atı da kontrol edemezsin. Önce kendin sakin kalmaya çalışacaksın ki atı hem sesle hem dizginle kontrol altına alacaksın. Mesela komutta şşş dediğin zaman atın durma pozisyonu hafif gem çekerek şşş de bakayım. Direkt durur. Yani komut senin elinde, dizgin senin elinde. Lider sensin. Ona liderliğini göstermediğin sürece her zaman seni böyle değişik yönlere götürebilir. Komut sende olması lazım.
Yokluyor değil mi abi? At sınıyor bir de binici acemi olursa.
At binicisini bilir. Yani acemi olup olmadığını bilir.
Ha.
Yine de abinin ufak da olsa bir tecrübesi var. Belli yani.
He he biliyor biliyor.
Aynen.
Arkada çok zaman yüklemeye gittiği için.
Ya benim şöyle bir eksiğim var abi hatta. Şimdi benim de atım var.
Evet.
Ee, üstünde o şeyi nasıl desem böyle dört nala daha tam hakim değilim.
Dizgin çek biraz, çok konuşmaya yeltenme.
Heh.
Ata alışmaya çalış önce. Atla bir bağ kurmadan direkt dört nala kalkmayı düşünme.
Değil mi? Uçurur yoksa.
Aynen. Şimdi at seni tanımıyor. Senden ürkebilir. Senin nasıl davranacağını bilmiyor.
He.
Önce onunla bir bağ kurabilmen lazım. Onunla bağ kurduktan sonra biraz sohbet etmek, ses tonunu alıştırmak, ona zarar verip vermeyeceğini bilmesi lazım.
Ha. Doğru. Vallahi ince güzel detaylar.
Şimdi atlarda şöyle bir şey var. Senin kokunu aldıkları zaman beyin kapakçığında otomatikmen senin kokundan dolayı bir bölge açıyor.
Bizim kurtlarda da öyle.
Aynen. O bölgeyi açtığı zaman şimdi sen eğer ona kötü davranırsan, asi davranırsan at senin kokunu aldığı zaman rahatsız oluyor.
Ha, doğru.
Yani sen ona nasıl davranırsan o hayvan senin kokunu aldığında bu, bu kişiden zarar gelmeyeceğini anlıyor.
Biliyor şeyi. Aha.
Ona göre hareket ediyor. Yerden tutuyorsun. Bir elini eğerden tutuyorsun.
Bir elinle tut, arkaya arkaya uçmamak için.
Şahlandırmak için. Evet. Biraz şöyle atı inebileceği pozisyonu al. Mesela tahtadan uzaklaştır, tam orta yere al. Buraya gel.
Ama at da çok iyi maşallah.
Tamam.
Çok güzel at.
Şu anda bir elini eğerden tutuyorsun. Diğerini de şahlandırıyorsun. Çekiyorsun. Gem çek. İyi çek. Tamam bırak.
Ha ha ha.
Ha, tamam korkma.
Oho. Peki çok çekerse arkaya gider mi?
Yani gemi yukarıdayken çok çekerse düşer. Çünkü hayvanın ağzını çekiyorsun.
Ha.
Gemi kalktıktan sonra bırakacak, eğerden tutacak.
Ha çok iyi.
Çek.
Olmadı. Bir.
İkisini eşit miktarda çekmen gerekiyor. Biraz tahtadan bu yana gel.
Ha, ilk önce dizgini eşitle. Ha, ha.
Dizgini eşit eşit tutacaksın. Atın boynu kendine doğru gelmesi lazım. Sağa veya sola değil. Gel. Gel oğlum.
Benim bildiğim Apo buradan düşer.
Allah etmesin oğlum.
Şimdi atın atı eşit tut. Dizgini eşit tut.
Tamam.
Biraz daha yakından tut. Boyun esnasına. Şöyle parmağının arasına alırsan daha iyi. Şöyle tutayım. Şöyle alırsan daha iyi. Kontrolü daha iyi sağlar. Bir saniye. Şşt, dönder bu tarafa şimdi tekrar. Dönder.
Evet şimdi.
Şşt, dur oğlum. Ha gel. Bağır sesten. Tamam. Şimdi boynu bir tarafa dönük olduğunda dönmeye kalkar.
Şu an aynı.
Sen onu düzelteceksin.
Ha.
Senin elinde. Dizgin senin elinde. Gel. Şu şekilde boynunu düzelteceksin. O şekilde çekeceksin. Tahtaya yakışık kaldır. Hadi. Hadi.
Haydi.
Tamam korkma. Sen korkma. Korkma.
Oo.
Yani sen korkma.
Çok iyiydi, tamam.
Yakaladın mı Cafer?
Aldım aldım. Şimdi oy, Oymak Bey'imizi alıyoruz. <laughs> Profesyonel at binicisi Cafer Bey.
Sen de ona bindirelim.
Gel, gel binelim birlikte.
Sen de şuna bin.
Hangisi akıllı?
Şahba. Şimdi bu Akgel daha akıllı. Çok dört nala kalkmaz.
Yok abi.
O bir tık daha hızlı. Yani menaj içerisinde hızlı. Akgel Yani hız olarak bu daha hızlı.
Şu arkadaş daha hızlı o zaman.
Lider aslında bu.
<laughs> Ha.
Ama uysal olan bu.
Uysal olan da bu.
Vallahi çok iyi.
Evet.
At bak o kadar. Hiç bak şey yok. Ee, nokta bak. El freni çekip fark etmesin gibi bak durmuş.
Hadi Cuma bir tane güzel çeksene.
Çek. Ha.
Şahba.
Şimdi Şah Batur'a bineceksin Cafer. Gel. İlk ben bineyim sen binersin.
Sen.
Ben bineyim. Yah de yah.
Yah mı?
Gemi çekersen yavaşlar.
Ha.
Ayağınla vuracaksın. Şu şekilde. Aynen ayağınla vurduğun zaman bak hızlanıyor.
Evet dördüncü Amonitep. Bas bas bas.
Lan lan üzerime geliyor. Aferin oğlum ha.
Gel.
Benim.
Şöyle.
Şu şeyden tut, tutmaya gerek var mı abi?
Evet.
Tutma çekiyorsun değil mi?
Yani rahat binebilmek için ondan tutarsan daha iyi olur.
Çekiyorum. Apo abi oradan bir çıkarsan.
Atla abi.
Ya Allah bismillah. Hareket etmez değil mi?
Yok, hareket etmez.
Buna bineceğim.
Evet gel.
<coughs>
Soldan biniyorsun.
Cafer telefonunu ver, seni çekeyim ben.
Da yakıştı ha, bir şey değil mi?
Hmm. Biraz güzel oldu.
Bir fotoğraf alayım şöyle.
Şunu da aldım.
Bak ahlaklı atın hali başka ya.
Nereye tutacağım?
Ak gel.
Şimdi buradan tutuyorsun.
Bizim Şiron olsaydı şimdi.
Ayağını sola ayağını at.
Çıldırmıştı.
Oradan tut. Eğerden de tut.
Aferin hadi.
Sıçra.
Aferin oğlum.
Bisiklete biner gibi. Aynen. Tamam. Dizgini kısa tutuyorsun her zaman için.
Aferin.
Kontrol senin elinde oluyor. Çok
Geçtin mi? Heh.
yani kara merhem sürüyorum genelde.
İmma sen de yürü.
Spreyler var, onları sürüyorum.
Ya harbiden bak eğer seti çok profesyonel, çok güzel. Hatta yemin ediyorum çok iyi bir at.
Yılmaz öne geç, beni de çek.
Dur dur Cafer seninkini ayrı çekeceğim.
Yok kardeş. Her zaman diyorsun Cafer burada, Cafer şurada. Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz gene Cuma'nın önündeyim. Gel.
Dikkat et arkana. Topuk vuruyorsun. Şimdi ahırları bu tarafta olduğu için pek gitmek istemiyorlar.
He.
Şu köşeyi açtıktan sonra kendi yollarını bulur onlar. Bir de bizler kişileri gezdirdiğimiz için bize de alışıyor.
Ama bayağı yüksek, güzel bir atmış ha. Çok iyi.
Apo abi
Ben zevkimi aldım onu.
Yunus abi peki tek dizgin biliyorlar mı at?
Tek dizgin de biliyorlar, hızlı eğitimi de biliyorlar.
Ha çok iyi. Çünkü ben böyle alışmışım şeye.
Yani hep, hepsine hakimler.
Ha.
Cafer abi var, hızlı gidemiyoruz ki.
İsmail şunu önden yandan çek. Aferin ha gel. İsmail geldi değil mi?
Akyel, beyaz rüzgar.
Akyel. Ha Akyel.
Beyaz rüzgar, evet.
İsmi Akyel.
Hı hı.
Aferin oğlum. Bak ne kadar hassas, şeyi çok iyi.
Abi bence yine sende bir Kürtlük var ya.
Evet.
Sanki içim.
Yok.
Aileden birilerinde var bence.
Yok yok. Yok mu öyle vallahi.
Aferin oğlum.
Dur be.
Dayı bunun ismi ne?
Şahba.
Şahba.
Evet. Peygamber Efendimizin atının ismi Şahba.
Öyle mi? Evet.
Evet. O yüzden koyduk onu.
Cafer.
Oo. Oo.
Cafer de yeni baba oldu zaten. Oğlu oldu. Bir tane peygamberimizin adını koydu.
Muhammed mi?
Evet.
Tamam. Bekle. Dur Cafer biraz gitsin. Arkadaşlar at bak. Gerçekten atın terbiyesi, eğitimi çok önemli. Bak anında duruyor. Normalde ben tek dizgin biliyorum. Yıllardır biniyorum ama o kadar profesyonel değil. Rahvan'a bindim ben. Bak tek dizgin biliyor at. De. Bak gördün mü? Aferin. Aferin oğlum. Bas. Halit nasıl yapıyordu?
Sen de sekeceksin.
Cafer yol ver.
Ne yol veriyor?
Yol ver kardeşim. Abi maşallah ya, yemin ediyorum nasıl güzel abi.
Yani
Çok bak hiç yormuyor insanı bak, onu da yormayacağım böyle. Aferin.
ben onu bir arazide gördüm.
Oo.
Benim altımda gördüm. Ama istiyorsan menajın içerisine gir, öyle şahlanır.
Bunu vereyim mi?
Abi hafif koşturma nasıl Yunus abi?
Dayı.
Topuklar, topuklarla ve ses komutuyla dehleyeceksin.
Ses komutu ne?
O virajı deh diye bağıracak, seni de ak gel diye bak.
Ne?
Topunla buradayım. Dayı öbür tarafta bekliyorum seni.
Tamam. Ses komutu ver, topuk vur.
Ne? Aferin bana. Abi çok iyi ya. Dediğin gibi alışmak lazım ama nasıl vuruyor? Aferin.
Yani yok maalesef.
Dayı bir şaha kaldır.
Ama hiç yormuyor ya maşallah. Şşt, dur. Aferin. Ya maşallah ama at.
Şimdi şuna şaha kaldırıcı.
Şimdi deneyek mi?
Ha bir de video şaha kaldırabilirsin. Bir elini tutuyorsun.
Yılmaz orada nasıl?
Eğer Cuma onu tutmazsan gidiyorum bak şu uçtan
Güzel.
Evet.
şu şekil.
Dur o zaman. Salim'e de pek güvenmiyorum.
Bence diğer elinle heh, onunla.
Evet.
Evet
Şimdi bir deneyek.
İkisini eşit bir miktarda çekiyorsun.
onu sağlam tut bak Cuma'cığım.
İkisine eşit.
Evet.
Ee, ne diyorduk abi bu konu?
Ak gel diye böyle bağırdığın zaman. Ayağınla hem to- bak
Haydi bismillah.
Oho.
aynı anda hem ayağınla topuk vuruyorsun hem de gemi çekiyorsun. İkisini aynı anda.
Apo gibi yap, Apo gibi.
Ayağınla böyle iki, iki ayağını birden vuruyorsun.
Hayır.
Çok böyle şey olmuyor değil mi?
Yok. O, o dengeyi bozmaz.
Yani dengeyi sağlayabiliyoruz.
O dengeyi sen tutun yeter.
Bak bu
Şimdi arkadaşlar şaha kalkacağız.
E,
Bakalım.
Resim çekeyim.
Bismillah.
çek.
Ya! Hadi!
Bir daha, bir daha.
Dur tamam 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 sakin.
Şşt, gel.
Şş, dur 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 dur.
Tamam, sakin olalım. Gel.
Dur dur dur.
Ben ne diyorum?
Kaldır, tamam, sıkıntı yok.
Dur. Şş, dur.
Ha gel. Çek. Korkma, korkacak hiçbir şey yok. Sadece tutun.
Heh. Şunu bir dakika eşit.
Sadece tutun.
Şimdi.
Kaldır, çek gemi.
Hadi oğlum. Ya!
Ha gel.
Ya.
Şş, kalk.
Kalk, çek.
Yok diyor resmen ya. Şş, dur dur dur.
Yok, çek çek. Şşt, gel oğlum.
Dur.
Aa, yok.
Onun keyfine bırakmayacaksın. Çek, gemi sert çek.
Dur oğlum. Hadi Hak gel.
Hadi.
Aferin. Oo aslında şeymiş ha.
Bir daha.
Hadi oğlum.
Bir daha. Şşt, ha gel.
Aa,
Dur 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 dur. Dön. Şu şeyi alalım.
Ben dedim ki ne?
Biraz beriye getir attan.
Benimle dalga geçiyorlardı.
Devam et.
Gördün mü Yunus abi?
Gel oğlum. Gel.
Abi zormuş ama şimdi normal ha. Çünkü ata ilk defa biniyoruz.
Aynen.
Atı şeyi tanımıyoruz ki. Ona rağmen çok şey bir at.
Ha gel. Çek.
Hadi oğlum. Kalk.
Bismillah diyeceksin oğlum. Önce
Hadi.
Yallah.
Bismillah Cuma'cığım.
Çek.
Cuma.
Hadi. Hak gel.
Heh.
Yok oğlum. Tamam.
Ver ben, ver, ver ben kaldırayım.
Şu an kalkmak istemiyor ama vücut hareketleri şey. Dur abi son kez bir deneyelim.
Sıkı tut dayı.
A gel.
Az önce hiç kalkmadı değil mi?
Az bir şey kal.
Dur oğlum.
Kendi sert şöyle bir silkele.
Hah. Şu an eşit değil mi abi?
Evet çek. Ha gel.
Hadi oğlum. Kalk.
Çek. Çek. Hayır.
Yok.
Kalkma.
İp, ip sabit şey eşit değil acı.
Dur abi yormayalım.
Ya siz aslında şey yapmıyorsunuz.
Yormak da değil.
Yunus abi duruş nasıl olacak şeyde? Dört nalda şimdi çok vuruyor. O normal mi?
Şimdi vurduğu, koştuğu zaman vurmaz aslında. Onu dört nala kaldırdığın zaman hiç eğer vurmaz sana.
Yılmaz yaklaş bir, çünkü burada bak o bilgiler önemli.
Yani koşturduğun zaman eğer vurmaz. Hafif böyle kendini öne doğru böyle silkerek hafif hafif.
Ha. Peki bu ayağımızla şuraya tam basalım mı yani?
Atın bas, hiç sıkıntı olmaz.
Ha.
Hafif ona basarak böyle hafif kendini yaylandıracaksın. Dört nal olduğunda zaten otomatik o ritmi yakalarsın.
Ha. Belli bir şeyden sonra da insan alışıyor değil mi? O vurmaya çarpmaya.
Evet alışıyor. Vurma falan kalmaz.
Ha. Şimdi bir deneyelim.
Bir tur daha at gel.
Yılmaz sen şuradan çek. Tam bu köşeden dur.
Gelince.
Evet.
Ne ne? Vur topu vur.
Ne?
Yavaş dönüyor. Bu şekilde vur.
Ne? Aferin. Çok iyi. Abi tamam iyi. İlk şeye göre daha da iyi. Dur abi şimdi Yunus abi senden bir şey alalım. Dur.
Tamam olur.
Oo maşallah ama ya. Çok güzel at. Aa çok güzel bir çapar geldi. Aferin. Sen de yine kalktı. Ben de kalkmadı.
Ben şaha kaldırırım. Benimle dalga geçtiniz ama.
Ama dur şimdi şöyle bir fark var. Sen atta kalktın, at cinnok oldu, bizde şey yapmadı.
Geliyor, geliyor.
Maşallah. Abi çok iyi ya. Yunus abi valla.
O senin komutuna alışkın olmadığı için.
Allah seni belalardan saklasın.
He he.
O yüzden. Gel oğlum.
Sen ben sen ben köpek sevmem ben köpek sevmem.
Ama çok iyi at. Çok güzel. Yılmaz sen de binecek misin Yılmaz? Yılmaz bilmiyor ya. Bu kadar tırsak bir insan görmedim. Gel oğlum gel.
Tamam da bilmiyorum hiç.
Biz de bilmiyoruz. Cafer sanki atların içine mi büyümüş?
Ya ben at, köpek her şey içindeyim ben.
<laughs> Şey diyeceğim, şu atın şu çıkıntısı normal değil mi? Benimki de böyle.
Şimdi bu at iç parazitten dolayı biz bunu aldığımız adam yem vermemiş.
Şu kemik şeyi. <laughs>
altı ay boyunca arpa vermemiş. Şimdi atın ölümü arpadan derler.
Aynen.
Ata arpa vereceksin. Onu belli ölçekte, belli düzenli verirsen fazla olduğunda azar.
Fazla da oldu mu?
Bilmiyorsan azar.
Ha.
Çok böyle huysuz hareketler yapar.
Bizimki azmış o zaman.
Yani bunu biz aldık. Şu an kilosu yerine oturuyor.
Heh. Bak bunda bak kemik az bir şey gözüküyor.
Daha da bir düzeltip güzelleştireceğiz yani.
Bizimki de öyle. Bizimki demek o iç parazitten.
İç parazitten.
Ona
Bunun iğneleri de var aslında. Parazit iğneleri de var. Veterinerden alabilirsin.
ha.
Şimdi benim nalbantım var. Urfa Hipodrom'da çalışıyor. Ya ben bütün profesyonellerle çalışıyorum. Genel böyle şeyle değil.
Bizim bizim evin o
Şu atın nallama son beş dakika.
Şimdi sıra Yılmaz'da arkadaşlar. Şimdi Yılmaz en son cesaret etti, binecek.
Bineceğim.
Şimdi Cafer'den destek aldı.
Ben öğrettim.
Yılmaz da buna binecek.
Temel şeyleri biliyor musun Yılmaz?
Heh, hiçbir şey bilmiyorum.
Şimdi bak kardeşim.
Ata güven.
Ata güven bir kere. Atı korkutma. Soldan bineceksin. Sağdan değil.
Oğlum bu adamın kılıcı mı var Cafer?
<laughs>
Ha olsun, yine de biz Osmanlı'ya uymalıyız. Bizim atalarımız.
Hey, Yılmaz hadi yallah soldan bin.
Tamam buradan benim öyle bir yerden bir şey. Ben hiçbir şey bilmiyorum adayı bak.
Ha bir de o Yunus abi şeyi soracağım ya, ben bunda çok zorlanıyorum. Kantarmayı.
Takmaktan.
Heh, inek açmıyor ağzını. Yanında bir düğme oluyor herhalde, oraya basıyor.
Şu avurtunu sıkacaksın. Hani bir çocuğun çenesini açmak gibi sıktığın zaman otomatikmen ağzını açar.
Ha. Tamam bak bunu öğrenmem iyi oldu.
Aynen.
Yılmaz şimdi abi sana anlatsın. Basit.
Cafer el telefonunu getir.
Direksiyon dizgin.
Direksiyon.
He, çok çekmeyeceksin. Sağa dönüm zaten at biliyor yolu. Sen sadece üzerinde dengede dur. Zaten koşmaz lan. Bu da ahlaklı bir at.
Hı hı. Ben senin amacını biliyorum.
He, yok lan yok manyak. Ha düşersen de bir şey olmaz. Bak şeye, üzengilere yok mu? İyi bas. Dengeni zaten üzengiyle kuruyorsun.
Buraya basıyorsun. Soldan ben tutuyorum atı, sen
Tamam da şunu.
Aha.
tut buradan. Ayağını at, ayağını at, sol ayağını at.
Oraya ilk ayağını koy. Ha şimdi bin üzerine.
Şimdi benden destek al.
Ha.
Hopla, tamam ha, tamam. Böyle bırak.
Dur abi ayağımı koymadım.
Diğerini de koy.
Dur bak koymadım ayağımı.
Dizginleri tut. Tamam.
Dur. Sakin sakin bir şey yok Yılmaz.
Dayı koyamadım.
Korkma, bir şey olmaz. Tamam, korkmana gerek yok.
Yılmaz heyecan yaptı.
Heyecan yapma.
Koy ayağını.
Ben buradayım, tutuyorum bak.
Ha.
Heh.
Şimdi dizginleri kısalt biraz.
Şimdi kısalttım abi.
Benle beraber gelir o.
Abi şu an hiçbir şey bilmiyorum bak.
Hiçbir şey bilmene gerek yok. O benle beraber gelecek.
Nasıl tutacağım abi?
Hiçbir şey yapmana gerek yok.
İki elle mi tutacağım?
İki elle beraber tutuyor. Hafif kendine doğru.
Yah de Yılmaz.
Cuma nasıl tutmuş gördün mü?
Ee.
Sağa, sağa çekersin.
Ha. Gel. Cafer gel, sen spadan anlarsın. Gel kardeş. Gel. Ama nasıl güzel spa, öyle tipe bak.
Gel. Ne demek oğlum? Spa ondan anlıyor mu?
E çağır hele gel anlar oğlum.
Bak spa böyle çağırır.
Ha.
Spa. Gel. Bak oğlum. Aferin sana.
Yok oğlum çıkaracaksın çıkaracaksın.
Gel. Gel.
Şimdi arkadaşlar bura Burç, Akpınar yolu üzeri Burç köyünde. Çok güzel bir yer. Yani Gaziantep'te böyle bir mekanın olması ayrıca sevindirdi. Ha spa geliyor Cafer. Çağır çağır.
Spa gel.
Spagetti.
Gel. Spa gel, spa gel, spa gel.
Ha vallahi geliyor ha. İşte hayvanın dilinden. <laughs>
Oğlum ben sana diyeyim, her türlü hayvan ben anlarım. Spa kaldır kafanı. Kafanı kaldır. Kaldır oğlum. Kaldır.
Aferin.
Bak Cuma abine bak. Cuma abine bak.
Ecer bir çek hele bizi şöyle.
Yer şey Kadirgil'in yeri.
Aferin Sıpa kardeşim lan lan. Nasıl yüksek bizim Toma gibi ha maşallah. Aferin sana güzel Sıpa maşallah. Nasıl akıllı? Aferin Sıpa. Aferin sana. Aferin. Gel. Gel oğlum.
Oğlum köpek diye çüçü ne lan?
Gel.
<laughs> Arkadaşlar Yılmaz geliyor şu an.
Ha Car sen video kapanışını sen yap.
Yani Yunus abi sağ olsun bizi çok güzel ağırladı.
Dik yan yan tut yan yan. Yan tut.
Video kapanışı için Cuma bana verdi. Yunus abi biz de yarın kurt çiftliğine davet ediyoruz.
Aa, işte.
Dayı dört nala da koşardım da.
Yılmaz dört nala da koşarım diye bir şey
Abi tut ineyim istersen.
İddialı konuşuyor.
iddialı konuşuyor ama farkında değil şu an.
Öbür ayağına çıkar, bisikletten iner gibi.
Korkudan ne dediğini bilmiyor.
Bisikletten iner gibi.
Attan inemiyor, dört nala koşacak. <laughs>
Tamam.
Manyak.
Gel bakayım.
Herkese iyi akşamlar.
Abi çok memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum kardeşim.
İnşallah bizim yere de bekliyoruz. Bizde at yok ama at gerçi bizde de at var.
İnşallah her zaman.
<laughs> Var var.
Bizde kurt var daha çok. <laughs> Şurada güzel bir tecrübe kazandık. Şimdi biraz da cesaret aldım ben.
Eyvallah.
Çünkü e, bizim atı inşallah gelip gördüğünde abi sen orada ona güzel bir hassasiyet ayarı şey ayarı verirsin.
Yok ben evet. Bir eğitim, aynen bir eğitim veririz ona.
He ya.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.